Evet sevgili arkadaşlar, şimdi geldik beşeri coğrafya soru çözümlerine, nüfusla ilgili sorularımızı bakalım neler kapsayacak. İlk sorumuzdan başlayalım öyleyse. Buna göre diyor sözü edilen artışın gerçekleşmesinde faktörlerinden hangileri diyor belirleyici olmuştur diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi sözü edilen artış neymiş? Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren Türkiye'de kilometre kareye düşen kişi sayısı diyor giderek artmıştır diyor. Arkadaşlar Türkiye'de Cumhuriyet'in ilk yıllarında on üç kişiyken kilometre kare düşen insan sayısı ortalaması bugün bu sayı yüz dörde çıkmış. Bu sayının artmasında alınan dış göçler, yani nüfus artmış. Toplam nüfus miktarının artması da yine bu artış üzerinde etkili ve çocuk ölüm oranlarının azalması. Çocuk ölüm oranlarının azalmasıyla beraber toplam nüfusa bir katkı yapıyorsunuz. Yani toplam nüfusun artmasına neden oluyor. Yani burada her üç faktör de sevgili arkadaşlar Türkiye'de Türkiye'de kilometre kare düşen insan sayısının artmasında etkili olan faktörler değerli arkadaşlar. Evet, bu sorumuzun cevabı E seçeneği. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Türkiye'de nüfusun dağılışında aşağıdakilerden hangisinin payı diyor daha azdır diyor. Arkadaşlar nüfusun dağılışında sanayi faaliyetleri, su kaynakları, turizm faaliyetleri, ulaşım ve ormanlık alanlar demiş. Hangisinin payı daha az? Sanayi faaliyetlerinin payı fazla Marmara bölgesi örneğinde olduğu gibi. Su kaynakları İç Anadolu bölgesi ve Güneydoğu'da insanların su kenarlarında oturması kırsal kesimlerde etkili. Turizm faaliyetleri mesela bir Akdeniz bölgesi için geçerli olacak bir durum. Ulaşım faaliyetleri Marmara için geçerli ve birçok bölge için geçerli ve <clears throat> ormanlık alanları bu grupta payı daha az olan bir faktör olarak alabiliriz. Ormanlık alanların nüfusun dağılışı üzerinde etkisi oldukça sınırlı. Hatta nüfusun dağılışı üzerinde engelleyici bir etkiye sahip arkadaşlar ormanların dağılışı. Ee, geldik bir diğer soruya. O da şu. Yukarıda Türkiye nüfusu ile ilgili verilen demiş. Türkiye nüfusu ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Kadınlarda ortanca yaş erkeklerden fazla doğru. Çünkü kadınlar daha fazla yaşıyor. Erkeklerde okuma yazma oranı kadınlardan fazladır demiş. Bu da doğru. Toplam nüfus içerisinde kadınlar erkeklerden fazladır demiş. Arkadaşlar toplam nüfus içerisinde erkeklerin oranı daha fazla. yüzde elli nokta iki erkek, yüzde kırk dokuz nokta sekiz kadın var. Dolayısıyla burada doğru cevabımız D seçeneği arkadaşlar.
Geldik bir diğer sorumuza. Yukarıdaki haritada numaralanmış yerlerden hangisi diğerlerine göre seyrek nüfuslu almıştır demiş arkadaşlar. Ee, bakın Karadeniz'in Doğu Karadeniz kıyıları yoğun nüfuslu, Bursa yoğun, Tekirdağ çevresi, İstanbul çevresi yoğun, İzmir, Aydın çevresi yoğun. Ancak iki numara ile gösterilen şu Köroğlu Dağları'nın çevresi, Kastamonu ve çevresi seyrek nüfuslu almış. Bu sorumuzda cevabımız sevgili arkadaşlar B seçeneği olarak değer kazanmış. Peki bir diğer sorumuz yine nüfus artışıyla ilgili, son yıllarda şu kavram çok gelmeye başladı arkadaşlar karşımıza, nüfus artış hızı. Türkiye'nin Cumhuriyet tarihi boyunca Cumhuriyet tarihi boyunca yaşadığı nüfus artış hızı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi demiş e, söylenemez. Nüfus artış hızında dalgalanma görülmüş mü? Görülmüş. Artmış, azalmış, artmış, azalmış. bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz altmış döneminde nüfus artış hızı en yüksek düzeyde mi? Doğru. Binde yirmi sekiz nokta beş düzeyde. Doğum oranı her zaman ölüm oranından fazla olmuştur. Evet arkadaşlar, her zaman Türkiye'de doğum oranı ölüm oranını geçmiş. Artıdayız. bin dokuz yüz seksen beşten sonra nüfus artış hızı sürekli azalmıştır. Yanlış. seksen beşten iki bin on ikiye kadar azalma var ama iki bin on üçte e, mülteci göçleri biraz da doğurganlığın azıcık artmasıyla beraber artış gerçekleşmiş. Yani sürekli azalma ve sürekli artma söz konusu değil. Cevap D seçeneği olacak. kırk kırk beş dönemde nüfus artış hızı en düşük düzeye inmiştir. Bu da yine arkadaşlar doğru bir ifade. kırk kırk beşte e, seferberlik emrinden dolayı nüfus artış hızı e, en düşük düzeye inmiş. O da doğru bir seçenek. Ancak D seçeneği burada yanlış arkadaşlar. E, şimdi gelelim bir diğer soru, yerleşme ile ilgili bir soru bu. Yukarıda verilen köy altı yerleşme türlerinden hangileri süreklidir demiş arkadaşlar bize. Mahalle sürekli, dam geçici, çiftlik sürekli, ağılda yine geçici köy altı yerleşme. Arkadaşlar burada mahalle ve çiftlik sevgili arkadaşlar, yani bir ve üç sürekli köy altı yerleşme türleri iken dam ve ağıl için e, aynı şeyi söyleyemeyeceğiz sevgili arkadaşlar. Yani cevabımız e, B seçeneği olacak bu sorumuzda. Devam edelim. Ee, aşağıdaki şehirlerden hangisinin gelişmesinde madencilik faaliyetlerinin etkisi daha fazladır demiş. Bakın aşağıdaki şehirlerden hangisinin gelişmesinde madencilik faaliyetlerinin etkisi daha fazla diyor. Arkadaşlar Eskişehir, Konya, Karabük, Bursa, Antalya. Bakın burada eğitim sanayi, burada birazcık e, sanayi ve dini turizm. Burada hepsi var. Sanayi de var, ulaşım da var, turizm de var. Antalya turizm ve tarım. Ama Karabük nasıl sanayileşmiş? Demir çelik fabrikası. Türkiye'nin ilk demir çelik fabrikası otuz dokuzlarda açılıyor.
Onunla beraber bir büyüme süreci gerçekleştiriyor. Cevabımız C seçeneği oluyor bu sorumuzda. Ee, geldik bir diğer sorumuza. O da şu arkadaşlar. Yukarıdaki haritada numaralanmış yerlerden hangisinin kırsal kesimlerinde, hangisinin kırsal kesimlerinde toplu yerleşme dokusu daha yaygındır demiş arkadaşlar. Toplu yerleşme dokusu acaba hangisi daha yaygın? Karasal iklimlerde, yani İç Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesi gibi alanlarda su az olduğu için, su kaynakları az olduğu için arkadaşlar toplu yerleşme modeli yaygın şekilde görülecek. dört numara Konya çevresi ve dört numaralı alanda toplu yerleşme tipi yaygın şekilde arkadaşlar mevcut bulunuyor. Peki <clears throat> arkadaşlar bir diğer sorumuz şu. Bir tablo sorusu. Ee, tabloya göre diyor hangi yörenin seyrek nüfuslanma nedeni yanlış eşleştirilmiştir diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki tabloda bazı yörelerin seyrek nüfuslanma nedenleri verilmiştir demiş arkadaşlar. Seyrek nüfuslanma nedenleri verilmiş. Yıldız Dağları niye seyrek? Yeryüzü şekilleri. <clears throat> Menteşe yeryüzü şekilleri demiş. Biga ulaşım yollarına sapa demiş. Taşeli platosu seyrek bitki örtüsü, Hakkari yeryüzü şekilleri demiş. Arkadaşlar Taşeli platosunun seyrek nüfuslanmasının seyrek nüfuslanmasının nedeni seyrek bitki örtüsüyle ilgili değil. Oranın seyrek nüfuslanmasının en temel nedenine bakarsak karstik araziyi rahat bir şekilde görürüz. Yani kayaç yapısından dolayı seyrek nüfuslanmış. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar burada D seçeneği olarak çıkıyor karşımıza. D şıkkı doğru seçenek arkadaşlar. Peki devam ediyoruz şimdi. Bir diğer sorumuz. Yukarıdaki haritada demiş numaralanmış yerlerden hangisinde serender, serender tipi yerleşmelere yaygın şekilde rastlanır? Arkadaşlar serender bildiğimiz kiler. Yani nerede? Ama Karadeniz bölgesinde. Evlerin kilerlerine böyle toprağın üzerinin biraz yukarısına kurulur nem kapmasın diye. Serender Karadeniz'de evlerin kilerine verilmiş olan isim. üç numaralı alanda burada sevgili arkadaşlar serender tipi yerleşmelere yani kilerlere yaygın şekilde rastlıyorsunuz. Cevabımız da burada C seçeneği oluyor sevgili arkadaşlar. Ee, bir diğer sorumuz. Aşağıdaki şehirlerden hangisinin hangisinin gelişmesinde gelişmesinde turizm faaliyetlerinin payı daha fazladır demiş. Arkadaşlar İzmit sanayi, Tekirdağ sanayi, Adana sanayi ve e, tarım, Zonguldak sanayi. Ancak Antalya dediğimiz zaman orada turizm olgusu o kentin gelişmesinde en büyük etken arkadaşlar. Cevabımız bu sorumuzda C şıkkı.
Ee, diğer sorumuza bakalım hemen. Diğer sorumuza bakalım hemen. Nüfus sayımıyla ilgili bir soru. Türkiye'de her beş yılda yapılan nüfus sayımının sonuncusu aşağıdaki tarihlerin hangisinde yapılmıştır demiş. Arkadaşlar sonuncusu bin dokuz yüz doksan yılında yapılmış. Sonra doksan yedi yılında yapılıyor, sonra iki binde yapılıyor. Yani doksandan sonra on yılda bir nüfus sayılması hedefleniyor. Sonra bir kriz oluyor, doksan yedide tekrar nüfus sayımı yapıyorlar. Her beş yılda yapılan nüfus sayımının sonuncusu doksan yılında gerçekleştirilmiş sevgili arkadaşlar ve cevabımız A şıkkı burada doğru olarak. Devam ettik. Aşağıdaki yerlerin hangisinde tarımsal tarımsal nüfus yoğunluğunun daha fazla olması beklenir diyor. Tarımsal nüfus yoğunluğunun daha fazla olması beklenir dediği zaman bizim dağlık bir coğrafyaya bakmamız lazım. Yani hangisi daha dağlık engebeli? Dağlık yerlerde tarımsal nüfus yoğunluğu fazla olur. Bakın Şanlıurfa, Konya, Trabzon, Adıyaman ve Aksaray illeri içerisinde burada arkadaşlar Şanlıurfa, Konya, Trabzon, Adıyaman, Aksaray. Bakın bunlar içinde dağlık olan sevgili arkadaşlar Trabzon. Bakın Urfa, Konya, Adıyaman, Aksaray düz. Oralarda tarımsal nüfus yoğunluğu az ancak arkadaşlar Trabzon dağlık engebeli olduğu için tarım arazisi azdır ve tarımsal nüfus yoğunluğu Trabzon'da daha fazla diğerlerine göre bunu söyleyebiliriz. Burada doğru şıkkımız Trabzon arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz şu. Ee, bu durumun oluşmasında diyor faktörlerinden hangileri etkili olmuştur? Arkadaşlar Türkiye'de Cumhuriyet'in ilk yıllarında tarımda çalışanların oranı yüzde seksen dokuz nokta altı iken günümüzde bu oran yüzde yirminin altına gerilemiştir diyor. Yani yüzde doksanlardan yüzde yirmiye düşmüş. Tarımda çalışanların oranı niye azalmış Türkiye'de? Sanayi faaliyetleri gelişmiş. İnsanlar tarımdan sanayi alanında çalışmaya geçmişler, yer değiştirmiş. Tarım arazilerinin azalması olmaz. Tam tersi artıyor tarım arazileri sulamayla beraber. Tarımsal ihracatın azalması söz konusu değil. O da artış gerçekleştiriyor. Makineleşmenin artması. Makineleşme artarsa sanayide çalışanların oranı artar. Niye? Çünkü tarımda çalışanlar artık ne yapıyor? Makineyle beraber iş gücünü kaybediyor ve sanayi alanına yöneliyor. Dolayısıyla bir ve dört burada bizim arkadaşlar doğru cevaplarımız olacak. Yani C şıkkı doğru cevap burada arkadaşlar. Bir diğeri şu, bir harita var karşımızda. Yukarıdaki haritada numaralanmış yerlerin Hangisinin kırsal kesimlerinde taş yapılara yaygın şekilde rastlanır demiş. Arkadaşlar hangisinin kırsal kesimlerinde taş yapılara yaygın şekilde rastlanır? Tabii ki taşın en yaygın olduğu, taş yapıların en yaygın olduğu yer Akdeniz bölgesi. Karstik arazi, karstik arazi ve iklimden dolayı en fazla taş yapılar Akdeniz'de, Kıyı Ege'de, biraz Mardin, biraz da Doğu Anadolu bölgesinde yaygın ama daha yaygın dediği için bizim burada baskın cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar doğru cevap olarak. Evet, bir piramit sorusu var arkadaşlar. Türkiye'nin iki bin on altı yılı nüfus piramidi verilmiştir diyor. Ee, kadınları ve erkekleri göstermiş burada. Oldukça dengeli zaten Türkiye'de cinsiyet yapısı. Buna göre diyor, yani piramide göre diyor, hangi yorum diyor yapılamaz diyor. Toplam nüfus miktarına ulaşırsınız. Bakın burada milyon ve sayıları vermiş. Nüfusun cinsiyet yapısı var, erkek ve kadınlar. Yaş nüfus miktarı altmış beş yaş üzerine bakarsınız, ulaşırsınız. Genç nüfus miktarına ulaşırsınız, sıfır on dört. Bakın burası. Nüfusun sektörel yapısına ulaşamazsınız. Yani şu tabloya bakınca şu kadarı tarımda, bu kadarı sanayide çalışıyor diyemezsiniz. Onu öngöremezsiniz arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne olacak? Burada E seçeneği olacak. Evet, şimdi bir diğer nüfus sorusu da şu. Türkiye'de kilometre kare düşen insan sayısı iki bin on altı yılında kaç? yüz dört. Yani Türkiye'de yüz dört kişi düşüyor kilometre kareye. Buna göre diyor aşağıda verilen yerlerden hangisi ortalamanın altındadır diyor. Arkadaşlar İzmir sanayileşmiş, insan fazla, ortalamanın üzerinde. Yalova iki yüz elli iki kişi düşüyor ortalamaya. Niye biliyor musunuz? Çünkü Yalova Türkiye'nin yüz ölçüm bakımından en küçük ili. Aslında çok sanayileşmemiş. Hatta tam tersine sanayiden uzak bir alan. Ama alan dar olduğu için yoğunluk fazla. İzmit fazla, Adana fazla ama Sivas Türkiye'nin en büyük ikinci ili ve nüfus çok az. Dolayısıyla alan geniş olduğu için ortalamanın altında Sivas. Doğru cevabımız burada D seçeneği arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim. Bir diğer sorumuza geçelim. İç Anadolu'nun kırsal kesimlerinde nüfusun dağ eteklerinde toplanmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha fazladır? Bakın nüfus böyle dağ eteklerinde toplanmış. Bunun en temel nedeni ne biliyor musunuz? Orada su kaynakları fazla. Kurak olduğu için suya ulaşmaları lazım yaşayan insanların. Orada en temel etken bu. Su kaynaklarının fazla olması olacak. Bakın tarım arazileri, makineli tarım, ulaşım faaliyetleri, sıcaklık şartları, onların hepsinin etkisi çok az. Burada en temel faktör su kaynaklarının az olması. Güneydoğu Anadolu bölgesi için de aynı şeyi söyleyebilirsiniz. Düz olduğu için insanlar dağ eteklerinde kümelenmişler. Suya daha rahat ulaşmalarını sağlıyorlar bu sayede. Ve cevabımız A seçeneği oluyor arkadaşlar bu sorumuzda.
Geldik bir diğer sorumuza arkadaşlarım. Bir harita vermiş bize. Yukarıdaki haritada numaralanmış yerlerden hangisinde yaylacılık faaliyetlerinin geliştiği söylenemez diyor. Arkadaşlar yaylacılık faaliyetleri düz yerlerde gelişmemiştir. Bakın Toroslar gelişmiş, Batı Karadeniz gelişmiş, Doğu Karadeniz gelişmiş. Bakın Doğu Anadolu bölgesi ve İç Anadolu bölgesinin dağlık yerlerinde kesişmiş. Ama şurada arkadaşlar bura Ergene çevresi. Ergene çevresi düz olduğu için orada yaylacılık yapılacak zaten çok bir alan yok. Dolayısıyla cevap ne oluyor? iki oluyor, yani B oluyor arkadaşlar. Bir diğer sorumuz Türkiye nüfusunun eğitim yapısıyla ilgili diyor. Eğitimle ilgili bir soru. Hangisi diyor söylenemez diyor. Toplam nüfusun yüzde doksanından fazlası okuma yazma biliyor mu? Biliyor. Doğru. Erkeklerde okuma yazma oranı kadınlardan daha fazladır. Bu da doğru. yirmi beş yaş üstü nüfusun yarısından azı yüksekokul mezunu. Arkadaşlar toplam nüfus seksen milyon. Türkiye'de seksen milyonun sadece yüzde on beş nokta ikisi üniversite mezunu. Yani sokakta gördüğünüz her yüz kişiden on beş nokta ikisi üniversite mezunu ve açık öğretimlerde dahil. Doğru, yarısından azı arkadaşlar. Okuma yazma oranı batıdan doğuya doğru düşmektedir. Doğrudur. Genç nüfusun tamamı okuma yazma bilmektedir dediğimizde yanlış olacak. yüzde birin altında ama tamamı değil. Yani hepsi dersek yanlış olur. Türkiye'de okuma yazma bilmeyenlerin oranı arkadaşlar bu. yüzde üçlerde mutlaka mutlaka genç nüfus içinde okuma yazma bilmeyenler de çok az da olsa var. Hepsi olmayacak arkadaşlar. Yani bu bütün ülkeler için geçerli. Hemen hemen. Şimdi geldik bir diğer e, sorumuza ama sorumuz bitti burada. Dediğim gibi başlıkları ayırıp gerçekleştireceğiz sevgili arkadaşlar. Türkiye'de nüfusla ilgili sorularımız bunlar da artık tarım, hayvancılık konularıyla ilgili artık ileriki haftalarda ve ileriki günlerde onları da o sorularda göreceksiniz. Kolay gelsin hepinize.